Sidi Embarekli kabilesinde Fatna adındaki yaşlı bir kadının evlilik hikayesi şöyledir. Damat adayının ailesi bir sepet dolusu üzüm ve bir çuval dolusu kına yüklü eşeği hediye olarak gönderir. Fatna evlenmek istemediğini anlatmak için üzümlerin hepsini yere döker, kınayı da üzerlerine serpip bu yığının içine tavukları salıverir ve kaçıp bir yere saklanır. Bu evlenme talebinin geri çevrilmesi anlamına gelir. Bu parçada anlatılanlar evliliklerde aşağıdakilerden hangisinin etkisini örneklendirmektedir? Şimdi yukarıdaki sorunun parçasında Sidi Embarekli kabilesinde evlilikle ilgili olarak bir niyeti göstermek için damat adayının ailesinin işte bir sepet dolusu üzüm ve bir çuval dolusu kına yüklü eşeği hediye olarak gönderdiği ifade ediliyor. Buna karşılık da Fatna evlenmek istemediğini anlatmak için üzümlerin hepsini yere dökmüş, kınayı üzerlerine serpmiş, bu yığının içine tavukları salıvermiştir ve kaçıp bir tarafa saklanmıştır. Normalde gelişmiş olan bazı toplumlarda şu rahatlıkla yapılabilir. Bir insan diğeriyle evlenmeyeceğini ifade edebilir. Fakat bu kabilede bu tarz tavırların ve davranışların yapılmasında kültürel niteliklerin daha çok etkili olduğunun ön plana çıkması olarak ifade edilebilir bu durum. Bundan dolayı cevabımız C seçeneğidir.